Sor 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 sor, haydi sen sor.
Yeni doğacak bir çocuğa anneden 24, babadan 22 kromozom gelirse ne olur?
Iraz Elif, kromozomun ne olduğunu sanırım biliyorsun. Ama diğer arkadaşlarımızdan bilmeyenler olabilir. Ben de bilmiyordum ama anneme sorduğumda öğrendim. Şimdi biz babamızdan ve annemizden aldığımız bazı özelliklerle dünyaya geliyoruz ya. Hani bazı büyükler bize bakınca, "Aa, gözlerin aynı annesi, bu çocuk ne kadar babasına benziyor" derler. İşte bunun sebebi aslında ailemizden aldığımız kromozomlar. Yani kromozomları annemiz ve babamızın özelliklerinin yüklü olduğu hediye paketleri gibi düşünebilirsiniz. Annemizden aldığımız kromozomlar ve babamızdan aldığımız kromozomlar bize onlardan, onlara da anne ve babasından, onlara da onların anne ve babasından aktarılan özellikleri taşır. Buna genetik miras da deniyor. Senin soruna gelince Iraz Elif, var olabilmek için annemizden 23, babamızdan 23, yani toplam 46 kromozom hediye alıyoruz. Bu mutlaka eşit olmalı. Eğer senin dediğin gibi eşit almaz isek ya hiç doğamayız ya da sağlıklı olamayız.
Sor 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 sor, haydi sen sor.
30 bin dakikadan daha çok pedagojik içerik Pepee TV'de. Düşlediğin her şey Pepee TV'de. Sen mutlu ol diye.